Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Yu-Gi-Oh!'da Toon Deck'i bakacağız. Yani Toon Deck'i yapacağız. Yapmak için çok canımı verdiğim bir deste. Bayağı bir şey açtım yani. Öncelikle tanıtım olarak gideceğim. Tabi bazıları doldurma, yani şu üçü ve şu ikisi. Bunların yerine bugün farklı bir şeyler yapacağız. Bunları neden yaptım derseniz, destede normalde bundan 3 tane olması lazımken nedense ben koyamıyorum. Böyle yapıyor. Onun yerine bir tane işe yarar bildiğim canavarın yeniden doğuşu kartı. Ve bunlar da savunma kartı olarak devam ediyor da. Şimdi şunları bir tanıtayım istedim. Çünkü kimse tanıtmamış maalesef. Böyle tek tek. Şimdi bu sürüldüğünde, ama öncelikle tabii ki de şunu sürüyoruz. Hep oyunda bununla başlamaya çalışıyoruz. Bu yoksa destemizde şunlar ya da şunlar varsa bunlarla bunu illaki alıyoruz. Daha sonra alacağımız şey genelde bu veriyor onu. Şu. Karşıdaki rakibin canavarını direkt el koyarak alıyor. Ve bütün eller boyunca sizde kalıyor. Bunun gibi değil yani. Bu mesela tek el. Zaten üstte de yazıyor. Bir ellik kontrole sahibiz ama bunda her el kontrol edebiliriz o canavarı. Bu kart da çok önemli bir karttır. Bu kartta arkadaşlar 3 tane kart gösteriyoruz. 3 kartın içinden bir tane kartı rastgele veriyor. Genelde gösterdiğimiz kartlar bunlar oluyor zaten. Tabi bunlar deyip geçmeyin. Bunların da özellikleri var arkadaşlar. Şimdi o özelliklerden bahsedelim baştan. Şimdi önce Toon Kingdom'u bir sürüyoruz alana. Sürdük mü? Sürdükten sonra elimizde bu varsa çok şanslıyız. Bunu koyuyoruz alanımıza. Koyduktan sonra bunun efektini açarak bunu çağırıyoruz onun yerine. Çağırdık mı? Bitmedi. Bunu çağırdıktan sonra bunun efekti çalıştırılıyor. Bunun efektini çalıştırarak da bir canavar daha, elimizdeki bir canavarı, elimizde bir canavar varsa sahaya sürebiliyoruz. Elimizde zaten şöyle bir canavar varsa kazanma olasılığımız çok yüksek oluyor. Bazen canavarlarımız bunlar da olabiliyor. Bunların bile özellikleri var tabii ki de. Bu arkadaşımın özelliği ne gelecek olursak. Şunu atladım, şuna döneceğim. Şu arkadaşımızın özelliğine gelecek olursak bunu sahaya sürdüğümüzde bir şekilde elimizde iki kart olduğunu varsayalım. İki tane canavar olduğunu varsayalım. Bunu sürdük, bunun efektini çalıştırdık. Çalıştırdıktan sonra birini feda edip birini çağırabiliyoruz. Şöyle bir güzelliği var bunun feda için. Mesela elimizde bu var. Bir de bu var. Bunu feda ettikten sonra bunu çağırmamız mükemmel bir olay.
Diğer şu atladıklarıma gelecek olursak Max C. Bu arkadaşlar karşı taraf oynarken bizim önümüze çıkıyor. Bunu kullanmak ister misin diye, eğer bu bizim elimizdeyse. Evet diyoruz. Karşı taraf her hamle yapışında neredeyse bize bir kart çektiriyor kendi destemizden. Diyerek gidiyor. Gelelim gelelim gelelim. Bu zaten istediğimiz kartı alabiliyoruz desteden. Yani seçerek alıyoruz. Bu 6 tane kart ya da 3 tane kart feda ederek, tabii şunlardan feda ederek elimize 2 kart çekmemizi sağlıyor. Ya da 3 kart feda ederseniz 1 kart çekmemizi sağlıyor. Bu zaten bahsetmiştim. Karşı tarafın canavarına el koyuyor. Bu zaten dünya olarak geçiyor. Bunun bir özelliği de var arkadaşlar. Bizim canavarlarımız o olduğu sürece sahada ölmüyor. Ha ne oluyor? Mesela karşı taraf 6000 atak olsun mesela. 3000 bizim can puanlarımıza geliyor ama canavarımız ölmüyor asla. Çünkü bunun özelliği oluyor. Nasıl ölmüyor derseniz de bir kart feda ederek, bir kartı mezara atarak bu canavarın ölmemesini sağlıyoruz. Yani herhangi bir canavarımızın. Zaten bir elde oynayacağım. Hani yener miyim yenmez miyim bilmiyorum ama siz de görün istiyorum. Elimize ne gelecek, sizin şansınıza bakalım. Devam edelim. Bu kart tamamen savunma kartı. Ben bu kartla pek işimiz olmuyor. Ben de sadece koyuyorum. Bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Bu da aynı şekilde. Çok fikrim yok. Bu mezardan bir normal mezar var biliyorsunuz bu oyunda. Bir de direkt bir mezar var. O normal mezardan geri çağrılabiliyor ama direkt mezara gittiğinde, yani diğer mezara gittiğinde çağrılma olasılığı yok. Bu onu oraya taşıyor. Yani bölücü gibi bir şey. Karşı taraf hamle yapamasın diye, çağıramasın diye. Bunu da bahsetmiştim. Bununla hiç fikrim yok ama genelde Toon kullanıcıları şunları koyuyor arkadaşlar. Ne olduğunu ben olsam mesela Shadow Madow koyardım. Şuraya yazayım. Shadow to, aha burada. Ben bunu koyardım mesela. Hatta koyayım. Niye koymuyorsam. Baya güzel bir şey aslında. Mesela bunun yerine de başka şey koyardım. Bunun yerine de başka şey koyardım. Spell card olarak. Neyse. Daha sonra bakacağız onlara. Şimdi böyle oynayalım. Bir sevleyelim. Hani desteği değiştirdik diye. Beraber oynamaya başlayalım. Evet. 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 Bir rakip versin bakalım bize. Aslanım benim. Ben genelde bu arada hani bana gelseydi çıksaydı ikinci olarak başlamayı tercih ediyorum.
Geldi kartlarımız. Bakalım hiçbir şey gelmedi. Çok iğrenç bir deste geldi. Bu bizim için kötü demek oluyor. Sıra karşı tarafta. İnşallah çekeceğimiz kart Toon filandır yani. Yoksa işimiz iş. Toon Kingdom'ı çekmemiz lazım. Karşı taraftaki insanlar biraz fazla uzun oynuyor bazen. Sıkılabilirsiniz. O ara telefonunuzla ilgilenin. Ben öyle yapıyorum. Ya da karşı tarafı izleyin neler yapıyor diye. Çünkü onu alıyor, onu satıyor. Bazen size kart veriyor. Sizden tekrar kart alıyor, bir şeyler yapıyor. Bakalım neymiş bu arada şurası. Geldi. Ne diyor? Bir adet matchmaking gönderebilirsin. Canavar hardaysa güvertenizin zaten bu kart elinizden ayrıca. Böyle bir şey de yükledim bu arada. Hani bazı bilmediğim şeyleri buradan bakabiliyorum. Çünkü bunun Türkçe yaması yok arkadaşlar. Olursa emin olun kanalıma koyacağım yani. Ama tabii bayağıdır yok. Bayağıdır araştırdım. Bulamadım. 3100. Şu an elime bir kart gelmezse sadece oynayabileceğim kart bu arkadaşlar. Ha, şunları da oynarım ama çok da bir özelliği yok yani. Adam dizdi. Buradan Toon Kingdom'ı falan çekmem lazım ki kendimi savunabileyim. Başka türlü de olacak iş değil yani. Bunun savunma puanı 1400. Şu bana saldırmaz. Şunlar zaten savunmada. Bu ne? Bu da saldırmaz. Bu saldırabilir. Yani eğer Toon Kingdom çıkarsa hesap yapmaya başladım.
Eli bana devrederse ki devretesi yok adamın. Geldi bir 2300 daha. Bu da bana saldırmak için bekliyor. Oo, sen bir de geri geldin. Şimdi şurada bir mezarlık var dediğim gibi şurada bir mezarlık var. Bu kart buradan alıp buraya gönderiyor. Bakın biri gitti zaten oraya. O artık kullanılamaz. Ama bazıları nereye gitti? Buraya gitti. Göstermek gerekirse bu burada. Bunlar burada. Artık bana salarsa sevineceğim. Şurası 8500 yapıyor. Bir de şu geldi. Pardon, 7800 yapıyormuş. Nasıl yapıyor? Ha, şununla beraber. Şunu al. Yani bu adam bana şimdi saldırdığı an bitti iş. Bak bu yırtmamızın bildiğimiz yırttık yani. Bu kartın bir özelliği daha var. Şunu bir aktive edeyim. Şimdi bu kullanıldıktan sonra mezarlığa gidecek ya. Eğer bizim sihir yoluyla, tabii şunu çalıştırabilirsem, izin verirlerse bana bir. Şu arkadaşı bir def edelim oradan biz. Bunu buraya attı. Evet, mahvolduk galiba arkadaşlar. Aynen mahvolduk. Bir aktive efekt diyor, bakalım ne işe yarıyormuş bu arkadaşımız.
Evet, yenildik galiba. Çünkü son şu da gitti yani. Şu Toon Terror'ı kullansam ne, kullanmasam ne. Çok güzel. Ne işe yaradın sen şimdi? Aha. Bütün güçlü kartlarım gitti. Ya yenildik büyük ihtimal. Ama son demlerimizde oynamakla şeyiz. Bu buna saldırsa bunun kurtuluşu yok. Belki şu şunu kurtarır. Hani hiçbir şey olmayacak gibi duruyor. Pes mi etsek acaba? Başka bir oyun. Oo, ben pes edeyim arkadaşlar. Bu adam güçlü çıktı. Adam akıllı bir Toon destesi oyunu oynatamadım. Çünkü el gelmedi. Bu kadar basit. Tekrar bir düello yapalım. Narf bana geldi. İkinci başladık. Neden ikinci başlıyorum? Max C ihtimali olduğu için. Max C ne yapıyordu? Karşı taraf oynarken bana kart verdiriyordu. İşte bu kadar. Max C ihtimali, Toon Kingdom, Shadow Toon, Toon... O bak, bu oyun güzel bir oyun olacak gibi duruyor. Bakalım. Şimdi bana bir oyun oyna bakalım. Ben de şunu şey yapayım. Efektini aktive edeyim. Hadi uzun bir oyun oyna. Ne yapıyorsun dostum? Güzel. Sen. Evet. Çok güzel oldu. Oyna bakalım şimdi. Sana neler yapacağım neler. Dediğim gibi bazen uzun sürebiliyor oyunları. Böyle bekliyoruz karşılıklı yani. Ya da onun internette çekmiyor olabilir. Geldi bir kart daha. Yani bana kart. Hanimiş bana kart. Dostum.
Tamam. Special Summons yapması lazım. Yap artık. Haydi bekliyorum. O 1700'ü alırız oradan. Yani öyle bir umudumuz var diyelim. Şimdi oynarken ben size yapacaklarımı anlatayım. Bunu oynayacağım ilk olarak. Tamam mı? Bu gelecek şuraya yerleşecek. Daha sonra bunu oynayacağım. Bir tane el alacağım. O eli aldıktan sonra da burada bir canavarı olursa o canavarla o elle o canavarı kendime alacağım. İşte bu kadar. Hop, kart da geldi bu arada. İşe yarıyor. Daha sonra hatta o canavarı almadan önce bir de Shadow Toon kullanayım önce. Şu kadar onun can puanına bir haşırtılı Blackboard olsun. Daha sonra alayım. Aldıktan sonra bir de ben saldırayım. Mümkünse. Bir kart daha verse bana aslında. Bir tane canavarım yok çünkü. Bir tane canavar kendim koymam lazım ki güzel bir bitiriş olsun. Mümkünse. Hadi oğlum. Yapabilirsin. İnanıyorum. Hadi bakalım, kolay gelsin. Evet, sıra bende. O kadar kart çektiremedik kendimize ama olsun. Bir canavar ver bakalım. Oo, o zaman Komik Entel'e göre bununla bir canavar elde edelim. Nasıl bir canavar? Şimdi Toon Kingdom'ı bir aktive edelim. Ettik. Yani seninle pek bir şeyim yok. 3 tane kart feda etti arkadaşlar onu koymak için. Daha sonra Shadow Toon'u bir kullanmaya çalışalım. Tabii ki de buna hayır. 3000 can puanı bir arkadaşa yerleştirelim. Daha sonra şurada bir aktive efekt diyelim.
Tabii ki de hayır. Elimizde canavar yok ama çekme olasılığına karşılık mı yapsam? Çekme ya da dur. Bunu değil de şunu yapayım ki direkt canavarı yerleştirebileyim. Evet. <clears throat> Canavarımızı da yerleştirelim. Şimdi 3 tane canavar seçeceğim bunun sayesinde. Hayır. Şu 3 canavarı seçelim. Bu üçünden biri sağımıza gelecek şimdi. Hangisi geliyormuş? Hani diyor ki senin de oynamak istediğin bir kart var mı? Oo, büyük bir adam geldi. Çok güzel. Daha sonra bununla da işimiz bittiğine göre hayır. Bunun da özelliği şey. Basarsam aktif efekte bunu seçiyorum. Bu gidiyor. Banish diyor. Ne demek banish? Yok oluyor yani. Banlanıyor gibi bir şey. Gidiyor. Ve ben atak olarak canlarına saldırıyorum ama onu şimdi yapmayacağım ki canını bitirebileyim. Şu arkadaşı kendimize transfer ediyoruz. Hayır. Şöyle bir yerleştiriyoruz. Güzel. Şimdi ne yaptık? 3000 olarak şuna bir zarar verdik zaten. 3-3'te 6 yaparsa biz bu maçı alırız diyerek saldırılarımızı gerçekleştiriyoruz. Hayır. Şu 3, şu da 6 diyerek ikinci elden Toon destesiyle kazanıyoruz arkadaşlar. Aslında el akarsa, yani el gelirse çok iyi bir deste. Ama el gelmezse de çok kötü bir deste. Yani kurtuluşu yok. %50-50 diyelim. O zaman ne yapalım? Beni izlediğiniz için teşekkür edelim. Siz de durdurup durdurup Toon destesi yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar dilerim.